Ubade İbn Samit radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim Allah'tan başka ilah yoktur, yalnız Allah vardır, şeriki yoktur. Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. İsa da Allah'ın kulu ve elçisi, Meryem'e bıraktığı kelimesi ve Allah tarafından hayat verilen bir ruhtur. Cennet haktır ve gerçektir. Cehennem de haktır ve gerçektir diye şehadet ederse, Allah o kimseyi ameli ne olursa olsun cennete koyar. İmam Müslim'in bir başka rivayetinde Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın Resulüdür diye şehadet eden kimseye Allah cehennemi haram kılar buyurulmaktadır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. İman, ümitli olmak için yeterlidir. iki. Tevhide sahip çıkmak, Allah'ın rahmetine kavuşmak için yegane şarttır. üç. Ehli kitabın özellikle Hazreti İsa hakkındaki inançları hatalıdır. Bu konuda İslam'ın belirlediği esaslar geçerlidir. dört. Cennet müminler içindir. beş. Yaşarken korkunun, ölüm öncesinde ümidin fazla olması uygundur. Diğer bir söyleyişle ölürken ümitli olabilmek için korku yoğunluklu bir yaşayışa sahip olmaya bakmak gerekir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriften ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.